Evet. Ankara Büyükşehir Belediyesi bu süreçte acil alımlar, gıda ve sağlıkla ilgili alımlar gerçekleştirmektedir. İhalemizin ikinci oturumunu başlatıyorum. Evet, isteklinin son teklifini elektronik ortamda açıyoruz. İsteklinin son teklifi 779 TL, toplam 311.600 Türk Lirası. Son teklifi 779 TL, 311.600 Türk Lirası.
Yaklaşık maliyeti yok yani.
Evet.
320 bin yaklaşık maliyet.
Evet, kuruluşumuzun belirlemiş olduğu bu alımla ilgili yaklaşık maliyet 320.000 Türk Lirası.
Tamam.
Evet, komisyonumuz gerekli değerlendirmeyi yaptıktan sonra EKAP üzerinden istekliye tebligatta bulunacaktır. İhalemizi sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum.